While döngüsü. Döngüler tekrar eden işlemleri yapmakta kullanılır. Bu kavram sizi aynı kodları tekrar tekrar yazmaktan kurtarmaktadır. Döngü bir koşul karşılandığı sürece çalışmaya devam eder. Üç çeşit döngü vardır. Bunlar while döngüsü, for döngüsü ve for each döngüsüdür. Döngülerin en basit yapılı olanı while döngüsüdür. While döngüsünde if deyiminde olduğu gibi bir koşul vardır ve bu koşul sağlandığı sürece kod bloğu tekrar edecektir. Örnekteki kod bloğunda while döngüsü içinde koşul olarak count değişkeninin ondan küçük veya eşit olması yazılmıştır. Bu koşul sağlandığı sürece süslü parantezler içindeki kod tekrar tekrar çalışacaktır. Echo ile count değişkeni ekrana yazılır. Bir alt satırında ise count değişkeni her tekrarda bir artar. Count değişkeni ondan büyük bir değer aldığında while döngüsü içindeki koşulu sağlamayacak ve döngü içine girmeden sonlanacaktır. Bu yapı while döngüsünün temel yapısıdır. Yeni bir dosya oluşturun ve while php olarak kaydedin. Sıfırdan 10'a kadar olan sayılar aralarında virgül olacak şekilde ekrana yazılmak istenmektedir. Bunun için count adında bir değişken oluşturun ve değişkene değer olarak 0 atayın. While döngüsünün koşul kısmına count değişkeninin ondan küçük ve eşit olduğu ifadeyi yazın. Süslü parantezler içindeki kod bloğu tekrar edecek kısımdır. Buraya echo komutuyla count değişkenini, ardından da virgül karakterini ekleyin. Son olarak count değişkenini bir arttırın. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde sıfırdan 10'a kadar olan tüm sayılar aralarında virgül olacak şekilde yan yana yazdırılmıştır. Count değişkeninin son değerini görmek için süslü parantezler dışında değişkeni ekrana yazdırın. Tarayıcıda dosyayı ön izlediğinizde değişkenin değerinin 11 olduğunu görebilirsiniz.